İhsan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Biz çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Hemen böyle bir sizleri tanıyalım, İhsan Bey'i tanıyalım. Bu sektörle tanışmanız.
Ee, otuz yaşındayım. Ee, yirmi yaşından beri, çocukluğumdan beri e, bu işi yapıyorum. Kaporta, boya, mekanik.
Çekirdekten yetiştiniz.
Aynen, çekirdekten yetiştik.
Evet, burada da güzel bir yer kurmuşsunuz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim yerinizde.
Çok teşekkür ederim.
Hemen tanıyalım. Firmamızı kaç yılında kurdunuz ve ne iş yapıyorsunuz? İşinizi anlatır mısınız?
Ee, firmamız e, bir yıldır kurulu. Ee, ben kendim kaportacıyım. Bir tamir kardeşim var tamir bölümünde. Bir de boya bölümünde kardeşim var. Ee, bir de yardımcı kardeşimiz var. Dört birader bu işletmeyi kurduk. Çalışıyoruz.
Evet. Peki neler yapıyoruz? İşinizi bir böyle kısa kısa anlatır mısınız bölümlerinizi?
E, işimiz kaporta, onarım, onarım var, e, boya var, mekanik var, tampon tamirimiz var. Dört tane ana dal var şu an dükkanda. Araç girdiği zaman dışarıya çıkmıyor. Tek seferde, tek kalemde burada yapılıyor araçlar.
Hani A'dan Z'ye.
Evet, her şey burada.
Mekaniğidir, onarımıdır, kaportasıdır. Hiçbir yere gitmeden burada hepsi çıkıyor diyebiliriz.
Aynen abi. Aynen. Tek kalemde buradan çıkıyor abi araçlarımız.
Harika. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz İhsan Bey? Kriterleriniz nelerdir efendim?
Ee, hizmet verirken e, araçlarımızı e, bitirdikten sonra yıkaması, pasta cilasını yapıyoruz. Önceliğimiz müşteri memnuniyeti. Giden araç e, herhangi başına bir şey geldiği zaman tekrar bizi tercih etmesi. Öncelik hedefimiz bu.
Yani bütün araçları kendi aracınız gibi gibi düşünüyorsunuz.
Aynen abicim.
Çünkü can taşınıyor bunların üzerinde. Bu hassasiyetle hareket ediyorsunuz.
Aynen. Önceliğimiz aracın orijinal çıkması. Boyasız onarım da yapıyoruz. Araçlarımız hani her zaman gelen parçaları değiştirmiyoruz. Orijinalini korumaya çalışıyoruz araçları.
Değer kaybı olmaması için sanırım.
Aynen abicim.
Peki müşteri portföyünüz nerelerden geliyor genelde?
Ee, müşteri burada ya tanıdığın tanıdığı oluyor. Kasko şirketlerinden geliyor, sigorta şirketlerinden geliyor. Hasar dosyası açıyoruz, mini onarım hasar dosyası açıyoruz. Ee, yani şu an gelen araçlarımızı hepsi dosyasını açıp sigortadan araçlarımızı yapabiliyoruz. BENK Oto, kaporta, boya, mekanik. Önceliğimiz hiç kimse kaza yapmasın. Ama kaza olduğu zaman da bizi tercih ederlerse teşekkür ederiz abi.
Evet, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın efendim.
Teşekkürler abicim.
Sağ olun.
Sağ olasın.